Her şey otlu bunlar da bu arada arkadaşlar bu restoranda. Şöyle bir şey var burada. Sabah mesela kim ne satıyorsa tam buraya gelip yiyecek, özellikle böyle buraya bırakıyorlar birazını. Burada masaj ablalarımız var. Hello. <laughs> Bunu anlamadım böyle. <laughs> Striptease Club. İçeri gözükmüyor ama burası işte marihuanocu, yani ot satıyorlar. İnceleyebiliyorsunuz böyle hani nasıl kaliteli mi değil mi diye böyle büyüteç de koymuşlar böyle. Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün burada çok güzel bir pazar var. Yani böyle biraz turistik pazar. Evet, yani fiyatları normale göre bir 10 baht, 15 baht falan pahalı. Ama çok güzel pazar. Her şey var. Yani kıyafetten tutun yemeğe kadar. Özellikle çok çeşitli böyle değişik yemekler var. Belki bilmiyorum, eğer ucuz bulursak birkaç tanesini deneriz. Ama ucuz bulamazsak da artık size gösteririm. Yani güzel bir pazar var. O pazarı gezmeye gideceğiz birazdan. Şimdi pazara doğru gidiyorum. Bakalım neler göreceğiz. Ben daha önce şöyle bir göz attım. Gerçekten çok böyle yani değişik yemeklerin olduğu bir pazar. Ha, tabii birazcık turistik. Bakalım beraber pazarı gezeceğiz şimdi. Yani öyle bir pazar düşünün ki yemek var. Ortasında klaplar var böyle. Hatta striptiz klaplar var. Sonunda da böyle kıyafetlerin satıldığı yerler var. Daha sonra bijuteri eşyaların satıldığı öyle yani karma değişik güzel bir pazar. Bakalım şimdi pazara doğru gidelim. Ya böyle bu arada bu saatlerde buralar canlanıyor. Şöyle şu ürünler Mariano ürünleri. Bura klapların olduğu yer ama buradan bahsetmiyorum ben. Şimdi gidelim. Bugün hafta içi olmasına rağmen pazarda gene her şey satılıyor. Yani hafta sonu kadar değil ama hafta içi de kalabalık bir pazar. Evet, şimdi pazarımıza giriyoruz. Girişte şöyle biralar satılıyor. Burada biraların fiyatı 60 baht. Şöyle değişik meyve suları var. Bunlar 60 baht. İki tanesi 100 baht. Böyle bunlar aynen domuz eti satıyorlar. Bak burada değişik böyle tavuk ürünleri var. Ben bunları denemiştim, güzel. Burada böyle dilimlenmiş meyveler satıyorlar. Hello. <laughs> Burada ne bu, çok bunu anlamadım böyle. Hello.
<laughs> Hello. <laughs> Çok cana yakın, çok sevici insanlar. Şöyle. This name?
อะไรนะ Coconut pancake
Name? Name. Ha, coconut pancake diyor.
ขนมบ้าบิน บ้าบิน
Ha, babin.
Yeah.
Ha, bahbin olarak geçiyor.
บ้าบิน
Okay. <laughs> Okay, thank you. Ve burada zaten yumurta, muz çok kullanıyorlar böyle. <laughs> Burada roti, mango falan satıyorlar. Böyle. 60 baht, 70 baht civarı. Burada abimiz hazır nar suyu var. Nar suyunu sıkıyor. Hello. Burada da böyle taze meyveler var. Buradan meyve alıyor. Direkt bunun içine atıyor. Suyun olarak çıkartıyor. Burada kahveler var. Kahve yapıyorlar. Evet, bunları denemiştik daha önce hepsini. Burada böcek satıyorlar her zaman gibi. Çerez niyetine de yiyorlar. Ha, burada çileğe böyle bir şey banmışlar. Tonkulu diyorlar burada. Böyle. Çileğe böyle banıyorlar. Böyle parlak parlak rengi oluyor. Portakal suyu da sıkıyorlar herhalde böyle bir şey. Bak şurada mantı tarzı şeyler var. Şurada kebap tarzı bir şeyler satıyorlar. 60 baht mesela. 33-34 TL tavuk şiş şu. Etlerden et, tavuk, domuz hepsi aynı fiyat. 60 baht. Böyle mantar şeyler var. Bunların ucuzunu bulursak deneyeceğiz. Kızarmış tavuklar bunların hepsi. Şu peynir topu efsane, bunu peynirleyince esas. Şu ne? Bu neyi kızartmış? Bunu anlamadım neyi kızarttığını. Şu da tavuk. Abi şunun 2100 var. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız ya? Bu neydi? Istakoz muydu? Gerçekten çok büyük. Ve burada da küçükleri bunlar ne? Bunlar da küçük herhalde. Karides. Küçük karides bunlar da herhalde. Abi gene büyük de yani. Abi bunlar komple domuz eti. Şu mesela 200 var. Kaburgalı domuz eti. Şu aynen bu da ha şu tavukmuş. 30 baht bu. 15 TL yani. Belki buradan da bir şey alırız. Burada gene abi şunlar işte durian meyvesi şu. Şeye alınmayan, Türk Hava Yolları'na alınmayan <laughs> hani uçağı durdurmuşlardı ya, o meyve işte şu. Böyle kokonat satıyorlar. Burada taze meyveler var gene. Taze meyveler satıyorlar. Burada da işte genelde şunları çok satıyorlar 5-10 bahta. Hello. Şöyle işte sosis, domuz sosisleri, tavuk sosisleri, toplar böyle. Şu topları ben çok beğenemedim ama böyle değişik değişik. Deniz ürünü şu mesela şey karides falan böyle satıyorlar. Hello.
Öyle 119'a falan burada fiyatlarında bu şekilde koymuşlar. Rulo şeklinde sarıyorlar böyle pankek gibi. İçine böyle tavuk koyuyorlar, sarıyorlar. İsterseniz böyle direkt meyve suyunu da alabiliyorsunuz. Küçük küçük ananasçıklar var. Burada böyle küçük küçük ananasları satıyorlar. Küçük. Hello. İşte burada geliyor abi çok böyle çeşit çeşit değişik. Mesela bunlar ne? Bunların hiçbir fikrim yok. Yani neli, nedir, ne değildir hiçbir fikrim yok. Hello. Ya bunlardan deneyelim mi ya abi? Shrimp diyor, grab diyor. Diyor, squid diyor. Bunlardan bir deneyelim ya. Bunlar güzel. Which vegetarian? Vegetarian? No. Cheese? No. Only pork. Chicken? No, only pork. Ha. Here pork, pork. Oh, okay, thank you. Ha, pork olmasaydı onları bir denemek istiyordum. Ama maalesef. Bak burada da şöyle salatalar var, noodle var. Noodle yapıyor. İçine bunlardan istediklerinizi atıyorlar. Daha sonra yemek olarak veriyorlar. Burada pirinç var. Bunları pirinçle de veriyorlar. Pirinç şu. Aynen. Burada pirinç var. Hello. Bunları böyle pirinçleyip yiyorlar pirinçle beraber. Şu anda kapalı. Şurası striptease club'tı. Burada böyle yemeğinizi alıyorsunuz ama buradan yemek al, buradan yalnızca alkolünüzü alıyorsunuz. Böyle bir yer. Böyle güzel müzik çalıyorlar böyle. Bunlar da sokak sanatçıları. Şimdi pazara doğru, gerçekten eşya satılan pazara doğru gidiyoruz. Burada arkadaşlar yemeğinizi dışarıdan oradan alıyorsunuz. Buralarda oturup yalnızca burada bira söyleyerek yemeğinizi yiyorsunuz. Evet, burada da bir kannabisçi var. Burası işte marihuanocu, yani ot satıyorlar. Hatta böyle inceleyebiliyorsunuz böyle hani nasıl kaliteli mi değil mi diye böyle büyüteç de koymuşlar böyle. İşte karamel milk diyor. Kalif mint diyor. Yani böyle değişik değişik bin tane çeşidini böyle koymuşlar. Ne olduğunu da yazdılar da ben şu anda anlamıyorum. Hani yüzde kaç ot, yüzde kaç diğerinden falan. Böyle burada şunla inceliyorsunuz falan. Ya burada yasal olduğu için böyle rahatlıkla her yerde satabiliyorlar.
Bir biraz pazarın içine girelim. Klasik terlik. Şu terliklerden ben aldım. Bu terlikler fiyatı 100 bahtı. 100 bahta alabiliyorsun. Yani 55 TL'ye. En ucuz o zaten, daha ucuzunu bulamıyorsunuz. Hediyelik eşya satıyor. İşte pantolon, gömlek. Burada gömlekler biraz pahalı gerçi ama şapkalar falan var işte. Burası saatçi. Şöyle. Evet, burada da bileklik satıyorlar. Gene kemerci, boxercı, doncu. Burada şöyle teknolojik, yani kablodur, mablodur falan onları satıyorlar. İşte watch kılıfları falan satıyorlar. Saat kordonu. Yani burada parfüm, bunlar orijinal değil herhalde. Çakma parfümleri satıyorlar. Gene gömlekçi, pantoloncu. Evet, kemer satan var. Abi çok cana yakın insanlara. Burada video çek bak işte şurada mesela club'lar var. Burada ablalarımız oturuyor. Burada mesela içeri müşteri çekmeye çalışıyorlar. Bak şöyle striptease club. İçeri gözükmüyor ama kamerayı çevirince hemen bağırıyorlar var ya. Anam, içeriği çekemedim ama kızlar çıplak çıplak dans ediyorlar. Ha, bunlar işte pazarda aldığımız. Soralım bir. How much this one? How much?
How many you want? One, two, three.
How much? One.
This one are 70 baht.
70 baht.
But you buy more can wholesale price.
Okay.
Same, can cheaper down.
Same.
Yeah.
Okay.
Can make okay. Five up discount okay.
Ha, biraz indirim yaparım sana diyor. 70 baht diyor.
Two, three, cheaper.
Ha, iki tane üç tane alırsan daha da düşer fiyatları diyor. Okay, thank you. Abi yani benim <laughs> Chinatown'dan 10 bahta alıp sattığım bilekliği var 70 diyor. 2-3 tane alırsan diyor 50 bahta düşürürüm diyor. Ucuz ucuz diyor. Ulan var ya. Herkes yolunda abi. Gerçi ben de öyle satıyorum da ama ben any price sattığım için 10 baht veren de oluyor, 100 baht veren de oluyor. Eskiden tabi. Şimdi değil artık. Ha, burada gözlük de satıyorlar böyle. Burada böyle süs, işte Buda heykellerini falan satıyor. Şöyle şu kediler var ya, oynayan kedi. Bunlardan çok satıyorlar burada. Böyle değişik değişik bin türlü şeyleri satıyorlar. Burada Thai boks meşhur olduğu için işte kask, eldiven, şortları falan böyle renkli renkli oluyor. Yani kolye satan var. Cüzdan, çanta satan var.
I will see later.
Gene burada doncu var. Don satıyorlar. Kapri satıyorlar.
Yani şapka, kemer, yani aslında birçok şey var burada ama bura tabii ki dediğim gibi bura biraz turistik bir pazar. Ama club'ından tutun da striptease club'ına kadar burada. Hatta arka sokağında gay barı var, ladyboy barı var. Yani değişik değişik bir sürü barlar var. Burada mum satıyorlar. Gene otçu, işte kurabiye, murabiye, kek falan satıyor. Burada gene kulaklık, aksesuar, telefon aksesuarı falan satıyorlar. Hello. Sol tarafta cüzdan satıyorlar. Yine parfüm satıyorlar. Ha, burada abi ne yapıyor abi? Ha, isim yazıyormuş. Ha, buradan alıyorsunuz, bunlara isim yazıyor. Böyle size teslim ediyor. Zanaatçı abimiz ya maşallah. Böyle işte bu tarafta gene çantalar, cüzdanlar, şapkalar, kıyafetler, gırla. Ya abi burada mesela bir şey 70 diyorsa onu demek ki 30'a falan alabilirsiniz. 20'ye alabilirsiniz. Direkt öyle düşünün yani. Hani işte ben 10 bahta aldım, o Allah bilir daha düşük alıyordur belki. 5 bahta alıyordur, 70 bahta, yani 15-20 bahta bile alabilirsiniz 70 baht dediği şey. Burada böyle resimler var. Resim çekmişler, sergiliyorlar. Güzel bir iş. Değişik değişik resimler var. Kartpostallar. Evet, pazar, bu pazar bu şekildeydi. Ha, bunun sağında solunda satıyorlar da hemen hemen aynı şeyleri satıyorlar. Ha, bak burada güzel çakmaklar var, zippolar var. Buradan da yol boyunca satıcılar var. Boyunca da böyle hediyelik eşyalar falan satıyorlar. Abi şöyle bir şey var burada. Her sabah mesela kim ne satıyorsa tam buraya gelip yiyecek, özellikle böyle buraya bırakıyorlar birazını. Çünkü eğer buraya sabah gelip daha sabah ilk satış yapmadan, yani işletme herhangi bir satış yapmadan buraya böyle bırakırsa bir şeylerini, mesela işte içecektir, işte biradır, yani normal yiyecektir bırakırsa bereketleniyor, yani daha çok kazanç sağladıklarına inanıyorlar. O yüzden hep böyle böyle büstlerin önüne bırakıyorlar. Ha, daha sonra ne oluyor onları bilmiyorum. Şöyle değişik oyuncaklar falan var burada böyle. Gene ablamız satıyor. Bunlardan pek yemiyorum ben. Yani tarzım değil. Evet, yani dediğim gibi her mesela bu işte bildiğiniz adam, kadın şey açmış, kafe açmış marihuana için. Bunların çok çok daha büyükleri var. Bir gün size orayı da göstermek istiyorum eğer izin verirlerse çekime. Oraya girip böyle envai çeşit her şey varmış. O beraber orayı da bir gezeriz. Ne var ne yok.
Evet, bildiğin hijyenik bir yer daha. Ha, buralarda böyle abi yani ne yapacaksın? Böyle şöyle yemekçi var gene burada. Tavuğa ördek, bu ördeği asmış. Böyle 20 baht diyor ahtapot. Sağda masajcılar var. Böyle balık, yumurta. Yani işte burada kannabis yazıyor. Kannabis yazan otçu. Ot satıyorlar, marihuana satıyorlar. Abi adam bildiğin güzel. Buraya sırf her şey otlu bunlar da bu arada arkadaşlar bu restoranda. Her şey otlu ya. Her şey. Yani istediğiniz her şeyin içine ot, otu yani her şeyi atabiliyor musunuz? Çok değişik bir şey yani. Karşıda da yemek yiyebiliyorsunuz. Böyle değişik bir yer. Tabi hafta sonu buranın 4-5 katı kalabalık oluyor buralar. Şu anda hafta işte burada masajcı ablalarımız var. Onlar da masaj için insan bekliyorlar. Evet. Şimdi Tayland'da turistik pazarı da sizlerle beraber gezdik. Dediğim gibi burada birçok pazar var. Bu pazar benim dikkatimi çekti çünkü her şey bir yerde. Yani mesela bazı pazarlarda yalnızca yemek var. Bazı pazarlarda yalnızca kıyafet var. Bazı yerlerde yalnızca club var. Hani striptease club bile farklı yerlerde oluyor. Burada hepsi böyle mix şeklinde karışmış. Yani o yüzden çok ilgimi çekti. Ben de size göstereyim dedim. Bu arada evet, videonun da sonuna geldik. Sizlerden ricam bir like, bir yorum, abone olursanız, zili bildirimi açarsanız sevinirim. Yani ne yorum atarsanız atın, iyi, kötü, nokta, virgül, yani o yorumlar, o beğenilerin hepsi benim için şu anda çok değerli. Biliyorsunuz yani şu anda bileklik satamıyorum artık. Çok nadir böyle hani açsam tezgah mesela yarım saat falan durabiliyorum. Yani açsam tezgah en fazla yarım saat falan durabiliyorum. Çünkü hani gerçekten artık polisten korkuyorum yani, bir de artık kaydım da var yani. Ondan dolayı şey yapamıyorum, öyle çok böyle 5 saat 6 saat falan açamıyorum. Hani o yüzden artık biraz hani YouTube'u geliştirip oradan hani az çok bir gelir elde edip hani minimal de olsa gene çadırda otostop hani bu şekilde en azından günlük yeme ihtiyacımı hani gezme ihtiyacımı karşılayacak kadar kazansam benim için yeterli. Daha fazlasında zaten gözüm yok. Bakalım ya, yani bekliyorum ha yorumlarınızı, beğenilerinizi, ne bileyim yani bekliyorum işte. Hani yorum, beğeni bekliyorum yani. Allah'a emanet olun, seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.